Hepinize öncelikle merhaba arkadaşlar. Beni yani bu videoda size World Edit nasıl kullanılır onu öğreteceğim. World Edit builder'lar için bir kolaylık sağlamak için bir eklenti veya mod olarak düşünebilirsiniz. Yani World Edit builder'ların çok fazla işine geliyor. Mesela bu arkamda gördüğünüz küçük dağ tarzı yeri bununla yaptım. World Edit'le, tabi bunu da özelleştirmedim. Size bir tanesini göstereyim hatta yaptığım. Şu kısım, şöyle orta imlecimle gösterdiğim şu kısım, şu kısmı ben yaptım. World Edit sayesinde. Etrafı World Edit sayesinde çimlendirdim. Biyomunu değiştirdim. Hatta buraları ben yaptım böyle. Ondan sonra buraya köprü yaptım World Edit sayesinde, şu yani şu işte iskeletini kopyaladım falan filan. Ondan sonra şu evi World Edit sayesinde kopyalayarak yaptım. Yani buradaki çoğu şeyi World Edit sayesinde yaptım. Yani ilk önce size dağ yapmayı göstereceğim. Dağı nasıl yaparsınız? Mesela elinize bir çubuk alıyorsunuz. Slash B R ya da brush. B R yazarsanız da oluyor kısaltması olarak. Ben B R yazarım. Buraya S P here yazıyorsunuz. S P here. Aşağı iniyorsunuz. Hangi blok kullanacaksınız? Ben stone olarak. Bunun boyutunu ayarlayayım buradan. Boyutunu yazın. iki olmasını istiyorum mesela. Ufak ufak yerleri, yani ufak ufak dediğim de yerleri ayarlayacağım bir şekilde. Arkasını boş yapmanız gerekiyor. Siz istediğiniz şekilde yapabilirsiniz. Şimdi ben bu dağın devamını getirmek istiyorum. Şuraya kadar uzatmak istiyorum dağımı. Bu dağı bu şekilde sağ klik atarak böyle yapıyorum. Tabii şu an size mesela böyle gözüküyor ama bu şekilde gözükecek dağınız. Bunu birazdan göstereceğim komutunu. Şu şekilde boyuyorum. Yükseltilerek diyorum buralara. Yükseltinin boyunu şu komutla ayarlayabiliyorsunuz. Slash slash size yazıyoruz. Buraya boyutunu yazıyorsunuz. Mesela atıyorum dört, beş, altı. Bakayım. Şu an olmadı çünkü slash slash size iki neydi lan komut? Ben de unuttum. Eksi neydi? Eksi A C iki atsam olmuyor. Neyse, siz bunu bulursunuz. Ben de unutmuşum komutu. Buraları böyle böyle boyuyorum. <clears throat> Şöyle şöyle. Şu an komutu unuttuğum için slash br cp here ben de kodunu yazacağım taşın. Ondan sonra buraya bir atıyorum. Bir yapmak istedim mesela fırçamın şeyine, boyutuna. Bu şekilde daha da küçük yerlere etki edebiliyoruz. Mesela şu komutu çok merak ediyorum ben. Sizinle beraber öğreneceğim bu komutu da. Slash slash br sp here stone mesela sıfır nokta dört yaptım. Sadece bir blok ekliyor. O da olan blok boyu sadece. Yani böyle komutlar var. Bak mesela paint de var burada, boyayabiliyorsunuz. Bunların hepsini göstereceğim. Boyutunu bir olarak ayarlayayım. Şu an çünkü o kadar büyük bir dağ yapmayacağım. Ufak yollu bir dağ yapacağım şuraya. Bu da şimdi böyle şekilsiz gözüktüğüne bakmayın. Tabii siz böyle güzelleştirin dağınızı. Bu şekilde güzel bir şekle getirin dağı. Ondan sonra size göstereceğim komutu yazın. Dağınız mükemmel bir dağ haline gelecek. Ya böyle şu an çok bozuk bir şekilde gözüküyor da. Değil mi yani? Acayip kötü bir dağ oldu gibi gözüküyor gözünüzde. Şuraları şöyle güzelleştirin. Elinizle dokunmalar yapın yani. Ondan sonra bu alanı seçeceksiniz. Buradan buraya doğru bu alanı seçin. Ben size ilk baştan böyle şeyler gösteriyorum. Çok direkt ufak basit komutlar yapar. Ama bu komut da çok kolay komutlar yani. Slash, bir dakika, aslında ben ilk önce bir aslında bakın şimdi pos slash slash Pos iki. Bu pos komutları da e, baltayla aynı işe yarıyor. Sağ sol klik tarzında. Pos bir, pos iki tarzı. Mesela oradan pos bir aldım, buradan pos iki aldım. Yine aynı etkiyi gösteriyor. Slash. Ben ilk önce bir şöyle dümdüz yapayım da. Şimdi hatta size direkt şöyle göstereyim ben. Bu şekilde şuradan. İkinci bu dağımız çok kötü. Slash slash smooth komutuyla dağımız artık çok daha güzel bir hale geldi. Slash slash naturalize komutunu yazarsam dağımız artık çimenli oldu. Artık dağımızda çimen var. Şurası aslında düzgün olmamış. Natural, ya bu bazı komutlar düzgün çalışmayabiliyor yani. World Edit o kadar, World Edit o kadar kapsamlı bir komut değil yani. Mod değil. Şimdi slash slash buraya flora yazıyoruz. Bir dakika, ben bir şunu kopyalayayım hemen. Şimdi buraya durmadan bir dakika. Orada slash slash onu yazarak yaptığımız işlemi geriye alabiliyoruz. Slash slash neydi lan komut? Reundo'ydu değil mi? Re. Ha, redo redo. Slash redo ile da tekrardan geriye alabiliyoruz. Ya pardon, ileriye sarabiliyoruz. Redo komutuyla. Neden o komutu kopyalayamadım lan ben? Flora yaptım. Kopyala, yapıştır. Heh. Arkadaşlar bu komutu durmadan böyle yapıştırın buraya. Bakın arkadaşlar, durmadan komutu buraya yapıştırdım. Ve artık dağımızda bu, bu komut rastgele çiçek, çimen atıyor rastgele yerlere. Bakın hatta böyle kocaman alanlara böyle çimen atabilirsiniz. Bu arada ben bu evi de bu World Edit sayesinde yaptım. Bu evi yapmayı da göstereceğim şimdi. <clears throat> Şimdi kendimize ilk başta boş bir alan bulmalıyız. Boş alan olarak burası çok iyi. Şimdi buraya hatta direkt ben şeyi kopyalayayım. Oradan evin bir parçasını kopyalayayım. Ya da kopyalamayayım. Çünkü çok şey olur.
<clears throat> Şimdi buraya şöyle ufak yollu onun tarzında bir yapı yapmak istiyorum. Şimdi buradan düz kuvars bloğunu alalım. Kuvars sütun ve kuvars merdiven. Ondan sonra buraya kar bloğu. Kar yazsam çıkar zaten diye uğraşıyorum. Cam yazdım. Aynı onun o gibi bir yapı yapacağım şimdi buraya. <clears throat> Şimdi sütunlarımız nerede? Sütunlar burada. Şöyle birkaç blok yukarıya çıkalım. Aynı onu yapacağım yani. O, o yapıyı yapacağım. Şimdi rastgele çıkıyor mesela, onun simetrisini ayarlarız şimdi. Rastgele yüksekliklere çıkalım. Şimdi yapımız bu şekilde gözüküyor. Sütunlarımız var. Ondan sonra şuralara şimdilik bloklarımızı koyalım. Bunları bu şekilde koydum. Böyle elinizdeki blokları rastgele rastgele koyarsanız çok daha farklı güzel tarzda yapılar ortaya çıkarabilirsiniz. Yapınızdaki bloklar çoğunluk olarak rastgele koyun falan filan. Mesela şimdi bu cam kısmını gömme yaptım ben. İçe gömdüm. Şimdi buraya camlarımızı şöyle koyalım.
Şimdiki şöyle şöyle. Arkadaşlar böyle kötü bloklar, bunlara kötü blok demeyin. Bunlar bu Bunlar buildlerinizi güzel yapabilecek tarzdan bloklar. Bu bloklara kötü demeyin yani. Bunlar aslında çok yapınızı güzel kılacak. Hatta buraya değil de bunu bir tık dışı yapalım. Daha ön planda olsun bunlar granitlerde. Bakın şimdi bu granit yapımıza ne kadar güzel bir şey katacak. Şimdi bunu buradan bir çaprazından alıyorum. Bu arada şuradan aldım, o blok kırdım çünkü o bloğu da yapıma eklemesini istemiyorum. Bir turda buradan çaprazından alıyorum. Şimdi ben bunu bu kısımdan şöyle, tabii bir kere atacağım onu oraya. Slash slash stack slash slash stack. Kaç kere atmak istiyorum ben bunu? Üç kere atacağım mesela. Tak. Yapımı kopyaladım. Tabii şu şu kısımlarda hatalar olabiliyor. Şimdi ben yapımı bir buradan çaprazdan, bir de bu tarafın şöyle çaprazından aldım diyelim. Geldim bu şekilde orta kısmına. Yukarı bakıyorum. Bak, yöne baktığınız yön de çok önemli. Slash slash stack yazdım. üç katlı bina olmasını istiyorum. Daha dört, bir, iki, üç, dört katlı uzun dört ayrı binamız oldu mesela. Bunları yanlara doğru ayarlayabilirsiniz.
Yani bu tarzda komutlar kullanın. Bu tarzda bloklar kullanın. World Edit kullanın. Mesela herkes ilk başta set komutunu gösteriyor. Hadi set komutunu da gösterelim, size öğreteyim. Bu kısmı seçtim. Baltamla. Bu kısmı da seçtim. Slash slash set. Buraya ben çimen yapmak istiyorum. Grass block yazdım ve çimen yapabiliyorum bu şekilde. Yani bu dünyanın çoğu kısmı nasıl söyleyeyim? Ee, World Edit'ten yapıldı. Mesela bu alanı şöyle bir komut da var mesela bakın. Şöyle çok güçlü komutlarımız da var. Bir burayı seçtim yukarıdan. İnşallah sonucu çökmez. Aşağı doğru indim. Bir de burayı seçtim diyelim. Slash slash set sıfır yazarsam burayı full hava yapacak. Hop. Gördüğünüz gibi burayı yok etti. Burada hatta mağara falan filan varmış. Slash slash undo attım ve burası düzeldi. Tabii ki de bazı belirli yerler düzelmiyor. Şöyle yaptım. Mesela bakın buranın bitkileri gitmiş. O yüzden buraya şöyle bitkilendirelim biz. Bakın buraları ne güzel çimenlendirdim. Arkadaşlar bu arada ismim neden Sude bin dokuz yüz yedi olduğunu sormayın. Ama anlamı var ama ben de anlamadım yani. Bu troll yapacaktık. Bir, bir su-, e, sunucuya girecektik. Sunucuda troll yapacaktık. Ama iptal oldu bu arada. Bu buraya neden geldim ben bilmiyorum. Bu komutu da size göstereyim. Sabah yapmak için yani. Bir sistem ayarladım buraya. Zamanlayıcılı bir sistem. Geldiği zaman direkt sabah oluyor.
Buraya aldım ben de buraya. Neden bunu gösterdim bilmiyorum. Buraya bir tane çevre yol. Bildiğiniz bir yol ayarladım. Ama şunlar gitmiş, kaymış. Neyse sorun yok zaten, onları bir de yaparız. Zaten bok gibi olmuş. Buralara işte binalarımızı yaptık. Otopark alanlarımı yaptım. Bu binaların arkası neden boş kaldı onu da bilmiyorum hiç. Binanın içi bu arada toprak dolu. Yaratık doğmasın diye. Aa, bu kısımlara cam koymamışım ben. Yaparken unutmuşum demek ki. Evet, sorun yok zaten, o taraflara pek bakan birisi yoktur. Olmayacak zaten. Yani gördüğünüz üzere bakın buraya dağımızı yaptık. Siz de benim yaptıklarımı uygulayın ve böyle dağlara sahip olun. Siz de güzel builder'lar olun. Yani yeni sunucum açılıyor bu arada. Sunucuda baya baya videolar çekeceğim sunucumda. I P adresini yakında vereceğim. Hatta belki bu videoyu çektiğim gün bile verebilirim I P'yi. Sizinle beraber oynayabilirim gelirseniz eğer ki. Yani sizinle beraber oynamamı istiyorsanız sunucumda ver, vereceğim, yakında vereceğim I P adresini yazıp girebilirsiniz. Bu arada ben size şunu göstermiş miydim? Bakın buraya. Aynı oradaki daha yaptığımız komutlarla bakın buraya şöyle bir yer yaptım. Tabi böyle bir yap-, yer yaparken şeyi, smooth sistemini sakın buraya uygulamayın. Sakın ama sakın uygulamayın. Çünkü dağınızın içini yarıyor bu komut. Yani neden yardığını ben de anlamadım. Birazcık zor çalışıyor galiba, anlamadım. Şuraya ben bir duvar çekmiştim taştan. Bu duvarı ilerletmek istiyorum ben. Ta en uca kadar. Kısa kaldı bu duvar. üç tane bina yaptım. Çok kısa kaldı. Yani buraya kadar uzamayacak tabii binalar da. Set stone stone brick yaptım burayı da. Artık arka taraflarında binaların duvar var. Çok da sırıtmayacak buralar. Tabii bu yolu buraya kadar çekmemin sebebi bunun bir kısmını silerim. Şöyle devam ettiririm. O şimdilik öyle duracak. Evet. Bu arada ben bu yolu da yine World Edit sayesinde yaptım.
Şimdi size şöyle bir komut daha göstereyim. Böyle komutlar. Slash slash komut neydi lan? Komutu unuttum. Şunu da göstereyim bakın. Bakın. Piramit direkt şey yazarsanız şöyle. Şöyle herhalde. Piramit yazarsanız içi dolu piramit, içi dolu bir piramit. Şöyle göstereyim hatta. Mesela ben piramidimi komut İngilizcesini unuttum ya. Ben piramidimi işte gold'dan istiyorum. Dur, onun şeyi piramidimi gold bloktan istiyorum. Boyutu da hadi yirmi üç olsun. Bu arada slash slash yok, direkt slash unstuck yazarak yapınızın içinde kaldıysanız çıkabilirsiniz. Bakın. Böyle bir piramit oluşturdu bu komut. Slash slash undo yazdım. Slash slash hash piramit yazıyorum. Ne? Golden block. Sunucuda sorun mu var? Direkt gold blockmuş. Golden yazdım ben, o yüzden olmadı. Gold block. Boyutu yirmi üç yazdım. Bakın bu sefer de içi boş olmayan bir piramit yarattı bize. Ha, içi boş olan. Slash slash undo. Şimdi slash slash S P here değil mi? Aynen S P here. Buna yine gold block yazıyorum. Block ve üç yazdım mesela. Slash. Bakın bu bana, yani bunu mesela boyayıp gezegen yapabilirsiniz. Oo, yanlış aldım bir şeyi.
Slash slash H S P here yazarsam da yine e, gold olsun ve üç olsun yine. Burada bakın, bir şeyin içinde değilken buraya unstuck yazarsanız çıkamazsınız. Bu sefer de bize içi boş olmayan bir şey verdi bize. Slash slash undo yazdım tekrardan. Bunu aldım burada. Bu tarzda komutlar çok fazla var. Bu e, bu videonun ikinci bölümünü istiyorsanız, World Edit videosunun ikinci bölümünü istiyorsanız like alıp abone olun. Minecraft sunucuma da gelmeyi unutmayın. Bay bay, görüşürüz.